Herkese merhaba, Cities Skylines Rehber serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümümüzde ulaşım araçlarıyla alakalı bir çalışmaya başlamıştık arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bir önceki bölümümüzde otobüs hatları nasıl yapılıyor gibisinden bir video paylaşmıştım rehber serimizde. Bu bölümümüzde de otobüslerle alakalı çalışmamızı bitirdiğimize göre bir sonraki çalışmaya geçeceğiz. Tabii ki videomuzdaki çalışmalara geçmeden önce hızlı bir şekilde şunlardan bahsedeyim. Eğer videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olarak, videoları beğenerek, videoları paylaşarak, yorum atarak kanalın büyümesine destek olabilirsiniz. Aynı zamanda katıl üyesi olarak da kanalın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sol tarafımızda ne yaptık? Otobüs hatlarıyla alakalı detaylara girdik, çalışmalarımızı yaptık. Sıradaki araç ise gördüğünüz gibi trolleybus. Çok basit bir anlatım olacak. Hızlı bir şekilde tasarlayalım. Hemen bir tane trolleybus yolu çekelim buraya. Hızlı bir şekilde. Şöyle 4000'lik bir para harcamış olalım. Trolleybus yolunu çektik ve şuradan bağlantısını yaptık. Daha sonra sadece normal bu araçlar da geçebiliyor. Arabalar da geçebiliyor şu sağ taraflardaki hatlardan. Böyle bir işe yarıyor bu. Aynı zamanda tabii ki troleybuslar da buraları kullanabiliyor. En sağ kısmı trolleybus kullanabiliyor. Gördüğünüz gibi telleri var şu anda. Orta kısımdaki şeritleri de sol, bu taraftaki şerit ve bu taraftaki şeritleri de normal arabalar kullanabiliyor. Öyle bir detaya sahip bu yol tarzı, bu yolun tasarımı. Tekrar otobüs ulaşım araçlarına geldik. Şöyle trolleybus garını koyduğumuzdan kaynaklı olarak da gördüğünüz gibi trolleybus hattı da kullanılabilir duruma geçti şu anda. Hemen şöyle bir tane daha koyuyoruz buraya. Daha sonra birazcık da şu tarafa doğru gidelim. Ondan sonra şu yol tasarımlarını da denemek adına bunları da kullanalım istiyorum ben. Şöyle bağlantımızı yaptık. Bu da tek yönlü hali arkadaşlar bu yolun. Bunu da şöyle çektik. Şuraya kadar çektik. Şimdi hat başlangıcını herhangi bir şekilde istediğiniz yerden yapabilirsiniz. Yani o garın yakınında olmasına gerek yok. Garın amacı sadece burada bizi araçları spawn edecek yani. Araçlar buradan çıkacak ve hat içerisine oturacak. Öncelikle ilk noktamızı kuruyoruz. Yeni hat oluştur dedik. Kurduk. Daha sonra ikinci noktamızı buraya koydum ben. Üçüncü noktamızı bu tarafa koydum. Hemen karşısına bir tane daha koyamıyoruz. Çünkü direkt net bir şekilde dönüş sağlayamıyor. Buradaki trolleybus yollarındaki en önemli noktalardan bir tanesi bu. Bu dönüşü sağlayabilmek adına da arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Hemen aldık bir tane çift yönlü yolumuzu veya tek yönde kullanabiliriz burada. Şöyle şu mesafeden gelişi güzel. Tabii şu an şeyleri kullanmadığımız için, açı modunu kullanmadığımızdan kaynaklı olarak tam olarak anlayamıyoruz. Doğru mu yapıyoruz, doğru çekiyor muyuz anlayamıyoruz ama hemen hemen birebir aynı. Şimdi arkadaşlar şunu da göstereyim. Otobüste göstermeyi unutmuşum. O videoyu çektikten sonra aklıma geldi ama göstermedik. Şimdi biz hattın kullanımını iptal etmiştik bildiğiniz gibi az önce. Yani hattı bıraktık, hattın çizimini bıraktık ve yol çekmeye devam ettik. Bu hattı tekrar ele geçirmek adına arkadaşlar durağı hareket ettirmek için sürükle diyor ya. Bu şekilde yaptık. Durağı taşı dedi. Bu şekilde geriye çektik. Daha sonra buna sağ klik bastık. Artık durağın kontrolü bizde. Yani hattın kontrolü bizde. Ne yapıyoruz? Tıkladık bir kere. Buraya hat oluşturduk. Daha sonra bunun karşısına yapıyoruz. Artık çünkü yolumuz bağlantısı var. Troleybusların elektrik telleri bulunuyor artık. Dolayısıyla rahat bir şekilde geçiş sağlayabiliyoruz. Daha sonra Bir tane buraya getirdim. Bir tane şuraya getirdim. Bir tane şuraya koydum. Bir de karşı şerit, yani tek yönlü yolu kullanabilmek adına bu şekilde bir yöntem yapabiliriz. Karşı yolu kullanabiliyoruz komple gördüğünüz gibi. Sol tarafını kullanamıyoruz. Sağ tarafın tek yönlü bir yol olması lazım bu. Şöyle bakacak olursak buna da. Evet, sadece sağ şeritten arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece sağ şerit. Bunun modları da bulunmakta tabii ki. Modlar sayesinde işte sol şeridinde kullanabilirsiniz veya tek şeritli bir yolda yapabilirsiniz. Yani tamamen trolleybus yoluna ait bir şeyde yapabilirsiniz. Ne yaptık? Biz burada gene iptal ettik. Tekrar hattın kontrolünü alabilmek için buradan buraya doğru taşıdık bir tane durağa. Sonra şunu iptal ettim. Bu sefer fazladan bir işlem yaptık ama gereksiz bir şekilde çok da problem değil o açıkçası. Ne yaptık? Bu tarafa geldik. Bizim elektrik tellerimiz bakın hem bu tarafa geçebiliyoruz hem de karşı tarafa geçebiliyoruz. Yani işin olayı bu yani. Bakın burada da elektrik tellerimiz var. Hemen sol tarafa doğru da elektrik tellerimiz geçiyor. Dolayısıyla biz hattı tamamlayabilmek adına artık sol tarafa geçirdik. Sonra bu tarafa geçirdik ve artık ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Burada gene dediğim gibi döner kavşak tasarımını yapmanız şart yani. Diğer türlü hattı tamamlayamazsınız. Farklı yerlerden falan gitmeye çalışır. Yol bağlantısı olmadığı için de gidemez. Hattı tamamlayamayız yani şu an herhangi bir şekilde bakın. Ben sol kliğe basıyorum. Hattı tamamlamıyor. Neden? Çünkü bizim yolumuzun bağlantısı bitmiş durumda değil. Hemen ne yapıyoruz? Çok az bir şey seni uzatacağım aşağıya. Uzattım. Daha sonra dönel kavşak tasarımını hemen buraya da uygulayacağız. Gelişi güzel bir şeyler getirdik. Bu şekilde yaptık. Daha sonra şöyle buraya getirdim. Ondan sonra buradan da buraya getirdik. Daha sonra hatta geldim tekrardan. İptal ettik onu. Gene fazladan bir işlem yaptık gereksiz bir şekilde. Seni iptal ettim. Bu tarafa getirdim. Sonra karşına getirdim ve ne yapıyoruz? Burada tamamlıyoruz. Artık trolleybus hattımız tamam. 3'e bastım. Oyunumuz aktif durumda. Şu an troleybuslarımız gördüğünüz gibi çıkıyor. Elektriğini halledelim buranın hemen hızlı bir şekilde. Elektriğini verdik. Suyunu da hemen sol tarafta bir önceki bölümde çektiğimiz hattan çekelim suyunu. Bu şekilde bağladık. Gördüğünüz gibi böyle bir yol tasarımımız var. Bu şekilde buralardan birbirlerine bağlantı sağlayamıyorsunuz. Mecburen ya döner kavşak kullanacaksınız ya da birbirine bağlı yollar. Birbirine bağlı yollardan kastım da şu. Ulaşıma geldik tekrardan. Şöyle çektim şuraya kadar. Buraya kadar getirdim. Daha sonra şuraya bağladım. Yani şekle çok fazla takılmayın. Ya böyle birbirine bağlı olacak, tamamen birbirine bağlantılı bir yol tasarımı olacak ya da işte bu tarafa doğru gitti. Çıkmaz sokak tarzı bir şey düşünüyorsanız da mecburen ne yapacaksınız? Bir döner kavşak tasarımı yaparak troleybusların birbirlerine dönmesini sağlayacaksınız. Tabii ki şunu da kullanabilirsiniz. Mesela atıyorum şuraya geldi ya. Bu şekilde geldi. Ben oraya döner kavşak yapmak istemiyorum derseniz ki para, sınırsız para kaynağını da açmamışız bu arada. Unutmuşuz o modu. Aynı şekilde Move It'imiz de şu an aktif değil. Garip bir şekilde bunlar pasif duruma geçmiş. Şu an parayı dikkatli kullanalım. Zaten videomuzun da sonlarına gelmiş bulunmaktayız aslında şu anda.
Bu şekilde döner kavşak yapmak istemiyorum ben derseniz de şöyle kare bir yol tasarımında kullanabilirsiniz. Yani tamamen bu tasarımla alakalı bir şey olduğu için dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben döner kavşağı daha çok tercih edebiliyorum bu tarz yerlerde. Ama isterseniz bu şekilde de bir tasarım yapabilirsiniz. Şimdi ulaşım araçlarına geldiğimizde gene şu sol üst menüden ulaşım araçlarına geldik. Trolleybus'a tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi hattın rengini buradan değiştirebiliyoruz komple. İstediğimiz renge çevirebiliyoruz. Buradan model çeviremiyoruz çünkü elimizde başka bir model yok. Eğer mod Steam atölyesi üzerinden mod olarak indirirseniz şeyleri, trolleybus araçlarını burada tıkladığınızda gözükecektir muhtemelen herhangi bir aksilik olmadığı sürece. Daha sonra büyüteci tıkladığınızda da bütçelerini vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Kısa mesafe hatlarda bütçeyi daha düşük seviyelerde tutmak en mantıklısı. Bütçeyi hem buradan ayarlayabiliyorsunuz, hatta özel bir bütçe ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde hem de normal genel bütçe üzerinden ulaşım araçlarında gördüğünüz gibi trolleybusun bütçesi %100 şeklinde şu anda, bunu çevirebilirsiniz. Gece gündüz döngüsü var zaten, kullanırsanız eğer gündüz bütçeyi düşürebilirsiniz. Pardon, gece bütçeyi düşürebilirsiniz. Gece bütçeyi artırabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Evet arkadaşlar, trolleybusun olayı bu tamamen. Yolcularınızı bu şekilde duraklardan almasını sağlayabilirsiniz. Bunların kapasitesi kaçmış ona da bakalım. 30 kişilik bir kapasitesi var. Yolcu sayılarını arttırmak için modlar bulunmakta. Onları da ilerleyen bölümlerde anlatırım muhtemelen. Oradan da işte yolcu sayılarını arttırabilirsiniz. İşte ben 30 yolcu değil de 50 yolcu taşımasını istiyorum derseniz bunu sağlayabiliyorsunuz modlar sayesinde. Evet, bu bölümlük bu kadar. Trolleybus nasıl kullanılır? Bunun detaylarını sizlerle paylaştım. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Keyifli seyirler. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.